Aslında ben e, kendimi, milletimi e, biraz da Pakistan'da tanıdım.
Evet.
E, Muhammed İkbal'i bilirsiniz, Pakistan'ın mütefekkir e, siması.
Uyan derin uykudan, derin uykudan uyan. Evet.
Evet e, ve aynı zamanda milli şairi. Muhammed İkbal bir gün Pakistan'dan Avrupa'ya bir yolculuk yaparken bin dokuz yüz otuzlu yıllarda e, uçak Türk hava sahasına girince pilot anons ediyor an itibariyle Türk hava sahasındayız diye. Bunu duyan Muhammed İkbal ayağa kalkıyor ve bir otuz saniye kadar, bir dakika kadar ayakta öyle sessizce duruyor. Arkadaşları şaşkın, yanındakiler. Tekrar yerine oturunca, ey İkbal, Türkiye anons edilince neden ayağa kalktın ve öylece bekledin diye sorulunca, işte bizi millet olarak bizi tanımlayan o muhteşem tanımı yapıyor.
Ya,
Diyor ki biz öyle bir milletin topraklarına girdik ki bu millet tam beş yüz yıl İslam'a muhafızlık ve mazluma hamilik yaptı. Ve bu topraklar aynı zamanda Mevlana Celaleddin Rumi Hazretlerinin yattığı topraklardır.
ya.
Bu millete duyduğum saygıdan dolayı ayağa kalkma gereği duydum.
Muhteşem.